YapYap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Cem. Bu videoda yüksek I Q seviyesine sahip insanların ortak özelliklerini derledik. Bunlar sizde ne kadar çok varsa gizli bir dahi olma olasılığınız o kadar yüksek demektir. Az mı uyuyorsunuz? I Q'su yüksek, yaratıcı yönleri gelişmiş insanlar uykuyu sevmiyor. Hatta uyumak isteseler bile uykuya dalmakta zorluk yaşıyorlar. İlk çocuk musunuz? Bilim insanlarına göre ailede doğan ilk çocuğun zekası kardeşlerine göre daha yüksek oluyor. Yani evin ilk veya tek çocuğu olmak dahi olma ihtimalinizi yükseltiyor. Kendi kendinize konuşuyor musunuz? Bunun sebebi zeka seviyenizin yüksekliği olabilir. Kişinin kendi kendine konuşma ihtiyacı hissetmesi beyin aktivitelerinin yoğun olmasından kaynaklanabiliyor. Kulaklarınız aşırı hassas mı? Bir araştırmaya göre dehaların ortak özelliklerinden biri de çok düşük seslerden ve gürültüden aşırı rahatsız olmaları. Hatta bazıları gece ancak kulak tıkacıyla uyuyabiliyor. Sık sık telefonum nerede, gözlüğümü nereye çıkarmıştım diyerek etrafta dolanıyor musunuz? Çok zeki olmak düşüncelerinizin dağınık olmasına, bu da dalgınlığa neden oluyor. Değişikliği seviyor musunuz? Zeka seviyesi yüksek insanlar durağanlıktan hoşlanmıyor. Kısa sürede sıkılıyorlar. O zaman da değişiklik yapma ihtiyacı hissediyorlar. Uzun süre anne sütü emdiniz mi? Araştırmalar anne sütüyle I Q arasındaki ilişkiyi ortaya koymuş durumda. Yani bebekken normalden daha uzun süre anne sütü almak zekanın da yüksek olmasını sağlayabiliyor. Evhamlı biri misiniz? Bir başka deyişle bir şeyler kötü gidecek diye sürekli endişe ediyor musunuz? Araştırmalara göre kuruntulu kişilerin hayal güçleri daha yüksek oluyor. Mükemmeliyetçi misiniz? Dahilerin bir diğer ortak özelliği de mükemmelin peşinde koşmaları. Her ne yaparlarsa yapsınlar ellerinden gelenin en iyisini yapmak için büyük bir çaba harcıyorlar. Mavi gözlü müsünüz? Tabii ki şart değil ama dahiler arasında yapılan araştırmalarda mavi gözün sık rastlandığı ortaya çıktı. Mavi gözlü olmak deha olma konusunda size bir avantaj sağlayabilir. Solak mısınız? Bu da tıpkı mavi göz gibi gizli deha olduğunuzu kesin kanıtlamıyor. Ama yine de küçük bir adım olsa da öne geçiriyor. Çünkü araştırmalara göre dahilerde solaklık oranı daha yüksek. Risk almaktan keyif alıyor musunuz? Dahiler güvenli bölge yerine tehlikeli sularda gezinmeyi seviyor. Gerektiğinde risk almaktan hiç çekinmiyorlar. İnsan ilişkileriniz kötü mü? Yüksek I Q'ya sahip insanların sosyal yönleri pek gelişmiş olmayabiliyor. Kendilerini huzursuz hissettikleri için sosyal ortamlardan uzak durmaya çalışıyorlar. Elinize ne geçerse onu mu giyiyorsunuz? Zeka seviyesi yüksek kişiler giyime kuşama önem vermemeye eğilimli. Hatta her gün aynı renk gömleği veya tişörtü giymek onları rahatlatıyor. Sıra video önerisinde. Bonbon T V'de her ilişkide yaşanan unutulmaz anları derledik. Tıklayın bakalım, siz de bizimle aynı fikirde misiniz? En kısa zamanda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.